Aşırı kan kaybı olan bir hastayı getiriyorum. Kan bankasıyla irtibata geçilsin. Acil transfüzyona başlayalım hemen.
Doktor Bey nasıl?
Elimizden geleni yapacağız Bora Bey.
Daha fazlasını yapın ne olur.
Lütfen sakin olun ve bekleyin.
Ne bu ya, ne olmuş?
Şoför Tekin bulmuş, yerde baygın yatıyormuş.
Nerede?
Evindeymiş.
Hizmetçi yok muymuş ya?
O da izinliymiş.
Ya ambulansı niye beklemişler? Şoför arabayla atıp niye getirmemiş?
Ar- araba bendeydi.
Arabayı alıp benim kafama silah dayamaya mı geldin? Dua et Ergüven. Kötü bir şey olmasın. Dua et.
Bora! İkisine de bir şey olmayacak. O çocuk doğacak. Ama doğduğunda sen burada olmayacaksın. Bu lafımı unutma.
Sağ olun doktor bey.
Nasıllarmış?
Durum kritik. Çok kan kaybetmiş. Kan lazım da. Hastanede B negatif kan yok.
Tam baktıralım hemen.
Fazlı Bodrum'u alt üst etti. Haber bekliyoruz.
Ne, ne grup?
B negatif.
Kim B negatif? Kim B negatif?
Su.
Faryalı abiyle konuşmaya geldim. O kaçak kim belki o biliyordur.
Konuş tabii, konuşulacak biri varsa Faryalı abidir o. O bilir.
Ama şimdi kimsenin kafası yerinde değil.
Aslı saçmalama, konuş. Senin derdin yanında bunlar ne ki? Hemen konuş hem de. Tamam.
Açmıyor mu?
Beni de aradı ya.
Ne istiyorsun Evren?
Yıldız, Su yanında mı?
Evren ne istiyorsun? Ha? Ne? Ne? Rahat bırak artık şu çocukları.
Yıldız, Su yanında mı? Yardıma ihtiyacımız var. Kan lazım.
Ne?
Su yanında mı Yıldız? Verir misin kızıma?
Anne, ne oluyor?
Evren kızım duyuyor şu anda seni.
Kızım. Ya kardeşin kana ihtiyacı var.
Kardeşimin mi?
Yani annesinin. Lütfen kızım.
Geliyorum. Öyle gidiyorum ben.
Ateş.
Ben de gidiyorum.
Yazık değil mi bu çocuklara? Yazık size.
Ee nerede? Birini gönderip aldırsaydın ya.
İstemedi Su.
Pırlanta gibi çocuklarım var Ergüven. Hiç sana benzememişler.
Öyle derler.
Hemşire hanım. Sana borçluyum.
Hiç konuşmayarak ödeyebilirsiniz.
Çok sağ ol kızım.
Buyurun bu taraftan lütfen. Ateş. Ben iğneden korkarım.
Ben geleyim seninle.
Sen gel.
Hadi.
Aa, abi hayırdır? Birine bir şey mi oldu?
Bora benim çok eski arkadaşım. Ona geldim. Hayırdır? Senin ne işin var?
Önemli bir şey değil. Arkadaş rahatsızlanmış da. Eyvallah.
Ne diyorlar?
Kız can çekişiyor. Uzun. Birini daha kaybedersem yaşamak için hiçbir nedenim kalmayacak.
Görüyor musun? Neredeyiz, ne yapıyoruz? Aklım almıyor. Kardeşimize kan vermeye geldik. Kardeşimiz mi olacak bizim?
Yok desek de olacak. Hayat işte, kısmet. Bak sen ablalık yapıyorsun.
Çocuk neyin içine doğacak haberi bile yok.
Tek bir şey olmasın da.
Aynı anda iki duygu içimde yaşıyorum. Bir yandan içim gidiyor kardeşime bir şey olacak diye. Bir yandan babamla Gözde'yi öldürmek istiyorum.
İnsansın çünkü Su.
Kızgın mısın bana?
Hüsnü meselesi mi?
Biliyor muydun?
Biliyordum. Ehliyetini gördüm ben bunun. Lavaşın üstüne ismini yazdıracaktım da fırsat olmadı diyelim. Sen seviyor musun onu?
Utandırma.
Ha, o öküzü sevmekten utanmıyorsun. Bana söylemekten mi utanıyorsun ha?
Sen de seviyorsun onu.
Ya.
Ateş. Hani Bora dedi ya, sizi batırdığımda kötülük mü yaptım diye. Sen Aslı'yı, ben de kelebeği buldum.
Adam haklı diyorsun yani. Vallahi sen değil de o tırtıl çok şanslı. Senin gibisini rüyasında görürdü.
Orası öyle. <laughs> Bulamazdı değil mi?
Bulamazdı hayatta. Net.
Kolunuzu kıpırdatmayın. Yumruğunuzu sıkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.